Bir başka sendikanın görüşlerine başvuracağız. Hak İş Başkanı Mahmut Arslan bizlerle birlikte. Mahmut Bey, siz nasıl değerlendirirsiniz? Burada DİSK'in önerisi 3800 liralık bir asgari ücret. Sizin beklentiniz ve talebiniz nedir?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Gerçekten asgari ücret konusu bizim için çok önemli, çok anlamlı ve son derece kıymetli bir husus. Bunun belirlenmesi de, rakamların ortaya çıkarılması da, sürecin devam etmesi de Türkiye kamuoyu için çok dikkati çeken bir husus. Hak İş Konfederasyonu, DİSK ve Türk İş'le birlikte geçtiğimiz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısından hemen önce bir ortak deklarasyon yayınladık. Orada dikkat ederseniz rakamlardan bahsetmedik. Daha çok ilkelerden bahsettik. Bu ilkeler etrafında asgari ücretin belirlenmesi konusunun altını çizmeye çalıştık. Üç konfederasyonun üzerinde uzlaştığı özet olarak insan onuruna yaraşır bir asgari ücretin belirlenmesi irademizi ortaya koyduk. Ve bu görüşmelerde de üç konfederasyonun yaptığı çalışmalarda da görüşmelerde de bu konuda asgari ücret rakamları üç konfederasyonun ortak bir rakam belirlemesi konusu görüşmelerin başlangıcında tespit edilmedi. Müzakere sürecinin sonunda bu müzakereler devam ederken bu konuda bir ortak bir uzlaşmayla bir rakam belirlenirse bunu kamuoyuyla açıklama konusunda bir ortak bir değerlendirme yapılmış idi. Dolayısıyla biz Hak İş olarak bu üçlü yapının Asgari Ücret Tespit Komisyonu süreci içerisinde tekrar bir araya gelerek bir rakam belirlemesi konusunu önemsiyoruz. Ancak şu anda konfederasyonumuz asgari ücret hususunda üç konfederasyonla birlikte yürütülen müzakerelerde bir rakam belirlemeyi bu süreçle ilgili uyumlu olmadığı düşüncesiyle bu rakamları açıklamadık. Ancak önümüzdeki günlerde taraflarla bir araya gelerek yapacağımız değerlendirmelerde böyle bir rakam açıklaması söz konusu olursa elbette ki biz de rakamlarımızı açıklarız. Ancak şu an için esas olan,
Peki Mahmut Bey, bir şey sormak istiyorum. Üyelerinizin sizden talep olarak, rakam olarak bir talepleri yok mu? Yani siz rakam açıklamayı uygun görmüyoruz dediniz ama üyeleriniz sormuyor mu ne kadar talep ediyorsunuz diye?
ben bir şeyden bahsediyorum. Biz rakam elimizde yok, rakam tespit etmedik demiyorum. Ortak bir çalışma yürütüyorsunuz. Bu ortak çalışmada rakam belirlenmemesi üzerine bir mutabakat var.
Bu mutabakata uygun olarak biz Hak İş olarak müstakil bir asgari ücret rakamını açıklamamayı bu mutabakatın gereği olarak yapıyoruz. Dolayısıyla bizim elimizde de bu konuda belirlenmiş, tespit edilmiş, üzerinde çalışılmış pek çok alanda değişik arkadaşlarımızın değişik platformlarda yapılan çalışmalarla elde ettiğimiz rakamlar var. Ancak bu rakamların belirlenmesi hususunda 3 konfederasyon Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanmadan önce bir araya geldiler ve bu konuda rakam belirlenmemesi, müzakere süreçlerinin devamında bu rakamlarla ilgili eğer bir rakam belirlenecekse o zaman bunun gündeme getirilmesi konusunda bir mutabakat olduğu için biz bu rakamları kamuoyuyla paylaşmadık. Ancak önümüzdeki günlerde bu rakamların paylaşılması söz konusu olursa birlikte yapacağımız çalışmalarda, diğer konfederasyonlarla yapacağımız çalışmalarda o zaman konfederasyonumuz olarak da biz rakamlarımızı kamuoyuyla paylaşırız. Bu bizim üyelerimizin talep etmediği anlamına gelmez. Biz üçlü yapının sağlıklı işlemesi, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda 3 konfederasyonun ortak hareket etmesi ve ortak tavır alması, ortak bir rakam üzerinde bu işleri sürdürmesinin daha anlamlı olacağını düşünerek bu rakamların açıklanması konusunda çekimser veyahut da bir uzlaşma olmadan açıklamayı uygun görmediğimiz için bu rakamlar.
Peki Mahmut Bey, bir sorum daha var. Sürenin sonuna geliyoruz ama çok kısaca. Özellikle
Daha biz asgari ücret rakamını konuşmak için ne kadar rakam istediniz diye bu programa bağlanmadım. Ben asgari ücretle ilgili Hak İş'in görüşleri var, onu paylaşmak isterim lütfen.
ben de onu soracaktım zaten size. Nedir burada ücret dışındaki beklentileriniz, talepleriniz? Sorum oydu.
Şimdi Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun bir defa yapısı ciddi şekilde sorunlu. 1967 yılından itibaren yaklaşık 53 yıldır Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısı aynı. Bu yapının değişmesi lazım. Daha katılımcı, daha geniş kapsayıcı ve kapsayıcı bir asgari ücret katılımcı bir asgari ücret tespit komisyonuna ihtiyacı var. Bugün resmi olarak sadece Türk İş temsil ediyor en büyük işçi konfederasyonu. Bu Türk İş'in çalışanların temsil oranı %7. Yani %7'yi temsil eden bir konfederasyon %100'ü temsil etme konusunda sorunlar var. En azından 3 Ekonomik Sosyal Konsey üyesi, 3 konfederasyonun da dahil olduğu bir asgari ücret tespit komisyonunun yapısının mutlaka inşa edilmesi gerekiyor ki 2 yıldır Türk İş Başkanı bu konuda resmiyette, mevzuatta olmamasına rağmen hem Hak İş'i hem de DİSK'i bu konuda birlikte çalışma konusunda bir adım attılar. Bunu olumlu buluyoruz ama bunun mevzuata mutlaka dahil edilmesi gerekiyor. İkincisi, asgari ücret bizim ülkemizde bir asgari ücretten öte bir anlam ifade ediyor.
Biz Türkiye'nin en büyük toplu sözleşmesini yapıyoruz. Yaklaşık 6 milyona yakın insanın asgari ücretli çalıştığı bir ülkede bu asgari ücret olmaktan öte bir geçim ücreti oluyor. O nedenle Avrupa Birliği ülkelerinin tamamına yakınına baktığınız zaman en yüksek %19 çalışanların, asgari ücretli çalışanların oranı en fazla %19. Bu da Doğu Blok ülkeleri, Fransa başta olmak üzere, İspanya başta olmak üzere, Belçika, diğer ülkelerde ne yazık ki asgari ücretlerin oranı, toplam çalışanlara oranı %1 ile %7 arasında değişiyor. Halbuki benim ülkemde asgari ücretli çalışanların oranı, çalışanlara oranı %36 rakamlarına tekabül ediyor ki bu hem OECD'de hem de Avrupa Birliği ülkelerinde en yüksek orana tekabül ediyor. Dolayısıyla bizim asgari ücret tespit komisyonunun belirleyeceği ücret kısmi ve istisnai bir ücret değil, yaşam ücretini belirliyor. O nedenle asgari ücret belirlenirken bunları dikkate alarak asgari ücretin belirlenmesi söz konusu olabilecek. Bunun için de bizim 3 konfederasyonla birlikte kamuoyu desteği de alarak çalışanların sorunlarının ve yaşam ücretlerinin, ülkenin Covid-19 salgınında kaybettiğimiz, çalışanların kaybettiği, ücretsiz izinlerle kaybettiği, kısa çalışma ödenekleriyle kaybettiği, işini kaybederek gerçekten mağdur olduğu bir dönemde bütün bu mağduriyetleri giderecek ve gerçekten Türkiye'de bir geçim ücreti haline gelecek bir istisnai bir ücret değil, toplumun büyük bir kesimini, çalışanların %36'sını temsil eden ve bunlar aileleriyle beraber yaklaşık 20 milyon üzerindeki bir kesimden bahsediyoruz.
Evet.
Bunların asgari ücret belirlenirken de tek kişilik bir ücret değil, ailesiyle beraber evli iki çocuklu bir işçinin esas alınarak asgari ücretin belirlenmesi konusundaki temel ısrarımız ve taleplerimiz söz konusu.
Çok teşekkür ediyoruz Mahmut Bey. Görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için bugün program.